İnsanlarda kullanılan bazı antimikrobiyaller hayvanlarda kullanılmayacak. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın hazırladığı insanlarda belirli enfeksiyonların tedavisi için ayrılmış antimikrobiyallerin veya antimikrobiyal gruplarının belirlenmesi hakkında tebliğ yürürlüğe girdi. Buna göre insanlarda belirli enfeksiyonların tedavisi için ayrılmış antimikrobiyaller veya antimikrobiyal grupları veteriner tıbbi ürünlerde veya ilaçlı yemlerde kullanılmayacak. Avrupa Birliği üyesi ülkelere hayvansal ürün ihracında sorun yaşanmaması için yapılan düzenleme kapsamında bu maddeleri içeren ürünlerle ilgili ruhsat başvuruları reddedilecek. Bakanlıktan edinilen bilgiye göre Türkiye'de bu aktif maddeleri içeren herhangi bir ruhsatlı veteriner tıbbi ürün bulunmuyor. Düzenlemeyle beşeri tıbbi ürün olarak ruhsatlandırılmış antimikrobiyal maddelerin hayvanlarda kullanımı da engellenmiş olacak.